Yeniden I M F kapısına bırakır. Değerli basın mensupları, güveni sağlayabilmek için verileri karartmaktan vazgeçmek, şeffaf olmak ve hesap vermek gömleğin doğru iliklenmesi gereken ilk düğmesidir. Merkez Bankası kur korumalı mevduat dönüşleri için ihtiyaç duyulan döviz dışında hiçbir bankaya arka kapıdan döviz satmayacağını piyasalara duyurdu. Biz de buradan bir duyuralım. Bu açıklamaların inandırıcı olabilmesi için öncelikle kamuoyunda yüz yirmi sekiz milyar dolar olarak bilinen iki bin on sekiz seçimleri öncesinden başlamak üzere Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ihalesiz, duyurusuz kamu bankaları üzerinden sattığı rezervlerin encamını açıklayın. Yine bu yılın Mayıs ayında yapılan seçimlerde, seçimlerin öncesinden itibaren başlayarak Merkez Bankası rezervlerinden yüz doksan dokuz milyar doların nerelere verildiğini açıklayın. Son beş yılda eritilen rezervlerin kimlere satıldığını açıklayın. Kur korumalı mevduat uygulaması kapsamında Merkez Bankası'nın bugüne kadar ne kadar döviz aldığını, ne kadar kur garantisi verdiğini ve bu uygulamanın bankaya çıkardığı maliyeti kamuoyuna açıklayın. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi ikinin son günlerine kadar zarar gösterdiği bilançosunu yılın son günü nasıl kar eder hale getirdiğini ve bu yapılan uygulamaların uluslararası kabul görmüş muhasebe standartlarına uygun olup olmadığını açıklayın. Bu şekilde kar ettirilen Merkez Bankası'nın üretim, denetimden kaçmak için depremzedelere yardım kampanyasına aktardığı otuz milyar liralık bağış ve diğer kamu kuruluşlarıyla özel sektör şirketlerinin bağışladığı paraların nerelere harcandığını denetleyin, millete açıklayın. İhracatçılara getirilen döviz bozdurma zorunluluğu çerçevesinde Merkez Bankası'nın bugüne kadar ne kadar döviz aldığını, yine bankanın kullandırdığı yatırım taahhütlü avans kredisi gibi çok avantajlı kredilerden yararlanan şirketlerin listesini kamuoyuyla paylaşın. Rusya'dan yapılan kredili doğalgaz ithalat miktarını, ertelenen doğalgaz bedeli ödemelerini, Türkiye'nin bu kapsamda Rusya'ya ne kadar borçlandığını gösteren BOTAŞ'ın güncel bilançosunu kamuoyuna açıklayın. TÜİK'in makyajlı enflasyon, büyüme ve işsizlik verileri konusunda geriye dönük teknik araştırmayı başlatın. Yeni ekonomi yönetimi gerçekten güven kazanmak istiyorsa bu araştırmaları vakit geçirtmeden, geçirmeden başlatsın. Ve açıklamaları da yine vakit geçirmeden yapsın. Güven öyle sosyal medyadan şeffaflık, hesap verebilirlik vaatleri vererek değil, bunları kuvveden fiile geçirerek sağlanabilir.
Değerli basın mensupları, iki bin yirmi üçte başlayan seçim süreci devam ediyor. Yaklaşan yerel seçimler için bu ülkenin aydınlık geleceğine inananların umutlarını tazelememiz gerekiyor. Mayıs seçimlerinde milletimiz çok önemli bir kapıyı araladı. Farklı düşünen, farklı konuşan, belki farklı şeylere inanan, farklı partilere oy veren ama hepsi bu ülkeyi sevmek paydasında buluşan, bu ülkenin aydınlık geleceğine inanan yirmi beş buçuk milyon insan ucube rejime karşı bir araya geldi. Sandıkta tek vücut oldu. Asla bir araya gelemez denenler vatan için bir araya geldiler. Birbirlerini görmeyenler gözlerini açıp birbirlerinin gözüne baktılar. Birbirlerine kulak tıkayanlar bu kez birbirlerine kulak verdiler. Birbirlerine düşmanlaştırılan milyonlar bu kez birbirlerine kollarını açtılar. Bu ülkede her iki kişiden biri demokrasi için, hak için, hukuk için, adalet için bir araya geldi. Atatürk'ün kurduğu, Cumhuriyet değerlerine bağlı sosyal demokrat bir partiyi, onun genel başkanını değerlerinden kopmadan toplumun tüm kesimlerinden oy alabilen hale getirmek büyük bir değişimdir. Müreffeh Türkiye'nin demokrat yarınları için bu çok önemli bir aşamayı ifade eder. Ama çok istememize ve çok çalışmamıza rağmen olmadı. Seçimi kazanamadık. Buna belki en çok biz üzüldük. Ama seçim süreci devam ederken sadece üzgünüz diye oturmak yetmiyor. Hatalarımızı düzelterek, eksikliklerimizi gidererek, yenilenerek ayağa kalkmamız gerekiyor. Bu mücadele vazgeçilecek bir mücadele değil. Birleşen gücümüz önünde durulmaz bir çığ gibi büyümeli. yirmi beş milyonu otuz milyon, otuz milyonu otuz beş milyon yapmak için çalışmaya kararlıyız. Adalet yürüyüşüyle başlayan bu büyük değişim mutlaka sürmelidir. Sürecek ve niyet, nihayetinde başarıya da ulaşacaktır. Erdoğan'ın en büyük korkusu budur. Bunu dağıtmak, itibarsızlaştırmak, unutturmak, yirmi beş buçuk milyonun baskısından kurtulmak için elinden geleni ardına koymamaktadır. Bunun karşısında tüm partilerimize düşen yirmi beş buçuk milyondan bir kişiyi bile feda etmeden ülkemizin namuslu, vicdanlı, hakkın yanında olan kitlelerinin sayısını arttırmaktır. Bu süreci yönetmek bir tek genel başkanımızın değil, tüm Cumhuriyet Halk Partililerinin birlikte görevidir. Yapmamız gereken Halil İbrahim sofralarında birleşerek, mücadeleye hiç yorulmadan devam ederek, değişimin sadece bir gün değil, bir hayat boyu süren bir süreç olduğunu bilerek bu süreci yönetmektir. İsimler değişir, kişiler değişir. Önemli olan birleşen gücü tahkim etmek, zulmün karşısında hep birlikte durup mücadele etmektir.
Biz ne yapacaksak ayrılarak değil, birleşerek yapacağız. Karşısındaki gücün bölünüp parçalanması planları yapanların heveslerini kursaklarında bırakacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim bize yönlendirilen sorular oldu. İlk soru A T V ve A Haber tarafından ortak yönlendirilen bir soru. O soru şöyle. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun dün açıkladığı manifesto ile ilgili bir değerlendirmeniz var mı? Bu konu M Y K'da gündeme geldi mi?
Hayır, gelmedi.
Bir de Sözcü tarafından yönlendirilen bir soru var. Sözcü'nün sorusu da şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Hüseyin Erol, başta Sözcü T V muhalif kanalları suçlayarak ihanet çetesi parayı C H P'den alıyorlar. Partiyi sorgulatıyorlar dedi. Bu iftira ile ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi kime ne kadar ödemiştir? Bu konuya ilişkin bir açıklamanız olacak mı?
Bu konuda bahsi geçen il başkanımız bir açıklamada bulunmuştur. Partimizin yapmış olduğu ödemeler Sayıştay ve Anayasa Mahkemesi denetiminden geçmektedir. Konuyla ilgili bugüne kadar herhangi bir eleştiri de söz konusu olmamıştır. Her siyasi parti gibi seçim döneminde televizyon kanallarına yaptığımız reklam ödemeleri dışında Sözcü T V'ye bir ödememiz yoktur.
Efendim dün Ekrem İmamoğlu bilindiği üzere bir e, manifesto yayınladı, bir bildiri yayınladı ve e, değişim vurgusu yaptı. Sadece yönetimi değil, muhalefeti de eleştirdi. E, bununla ilgili sizin de muhakkak bilginiz vardır. M Y K'da gündeme gelmedi dediniz ama bir değerlendirme yapmanız mümkün mü efendim?
Ya M Y K'da gündeme gelmedi şu anda. M Y K sözcüsü olarak açıklama yapıyor. Parti sözcüsü olarak açıklama yapıyorum M Y K'daki konuşmada.
Peki.
Efendim, aynı şekilde bugün de Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın değişim yürüyüşü devam ediyor. Bu değişim çağrıları M Y K gündeminde yer aldı mı?
Ben geçen defa bununla ilgili görüşlerimi açıklamıştım. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.